Güle güle kullan.
Hemen kapat. Oylama da yapacağım.
Pinokyo'ya iyi bak hacı. Yaramazlık yapmasın. Otobüse bayıldım ya. Allah sizden razı olsun. Çok iyi ya.
Bruce Lee Serkan.
Bruce Lee Serkan.
Çok güzel bir hediye. Çok ama çok teşekkür ederim.
Otobüse bayıldım. Otobüs çok iyi.
Çok sağ olun.
Allah sizden razı olsun ya. İyi ki varsınız.
Akçay Türkkan ailesine çok selamlar olsun.
Aynen. Akçay'a sonsuz teşekkürler. Bahadır bunlar oldu herhalde ha.
Oldu abi.
Kapayım mı altını?
Kapayabilirsin abiciğim.
Kapanmıştır. Meşrubat getiriyorum.
Evet abi.
İçenz ya.
Hı hı. Onları yağın içinden alalım abi, çekmesin.
Gelen.